Arkadaşlar merhaba, ben Yalçın Demir. Bugün sizlerle popüler bir yazılım dili olan Python inceleyeceğiz. iki bin üç yılında hayatımıza girdiğinden beri dikey bir yükseliş devam eden Python neden bu kadar popüler oldu? Neden bu kadar bütün güncel teknolojinin içerisinde yer almakta? Diğer yazılımlardan farkı nedir? Artıları nedir? Eksileri nedir? Hep beraber inceleyelim. Hadi başlayalım. doksanlı yılların başlarında Amsterdam'da yazılımcı olan Van Guido Rossum tarafından geliştirmeye başlanmıştır. Bilinenin aksine Python yılanından değil, Monty Python Flying Circus isimli bir T V programından ismini almaktadır. Python ilk sürümünü bir Ocak bin dokuz yüz doksan dört senesinde piyasaya sürmüştür. Bundan yaklaşık altı yıl sonra, yani on altı Ekim iki bin tarihinde ikinci versiyonunu, üç Aralık iki bin sekiz tarihinde de üçüncü versiyonu yayına almıştır. Şu an aktif olarak kullanılmakta olan iki versiyonu vardır. E neden peki? Neden iki versiyon halinde devam ediyor? Yani iki varken üç neden? üç varken iki neden derseniz iki ile üç arasında çok ciddi farklılıklar vardır. Bunlardan başlıcaları, başlıcaları eş zamanlı kontroller ve daha verimli bir derleme sistemi geliştirilmiştir üç için. Lakin iki ile üç arasında geçen bir sekiz yıllık zaman diliminde bütün firmalar, yani çok büyük firmalar ikiyi kullanmıştı, kendi teknoloji arasında yer almaktaydı ve üçe direktmen geçemezlerdi. Zaten yazılım olarak da, yani sintaks olarak da birbirinden çok daha, yani bazı farklılıklar var. En basiti printf fonksiyonu var. Printf demeyeyim, print diyeyim. Bunda birinde parantez açırken birinde çift tırnak kullanmaktadır. En basit düzeyde. Yani şu an çok büyük firmalar, çok büyük yazılım devleri hala ikiyi kullanmakta ve üçe geçmekte hala sıkıntı çekmektedir. Bir diğer neden ise sekiz yıllık zaman diliminde firmalar, e, Python ikiyi o kadar çok sevdi ve çok kullandı ki bununla ilgili de bir sürü library, yani kütüphane geliştirdiler. Ve bu iki, iki için geliştirilen kütüphaneler maalesef üç için çalışmamakta. Bu nedenle hala firmalar ikiden üçe geçiş yapmak için çalışmakta. Lakin bu ne kadar zaman sürer, ne kadar zamanda geçilir bilinmez ama şöyle de bir durum var. Python ikinci sürümü, yani iki, iki, e, şu anda en güncel sürümü iki nokta yedi nokta küsür. üçe geçmeleri bir hayli süreceğe benziyor ama ikinci sürümü, yani bu yılın sonuna doğru artık, e, yeni versiyon çıkarmayacağını bilgisini paylaşıyor. Yani herkes bir şekilde artık üçe geçmeli. üç bir şekilde artık ikiyi tarihten silmeli. Ama bu şu an olur, yarın olur bilinmez ama yaklaşık beş yıl daha iki sürümü hala piyasada olacak gibi duruyor. Python'a baktığımızda yükselişinin evet doğrusal bir şekilde yukarı çıktığını görüyoruz ama iki bin üç yılından sonra bu bayağı bir doksan derecelik bir dikey açıya sebep oluyor. Yani dikey olarak yükselmeye başlıyor. Bunun en büyük nedeni Van Rossum abimizin Google'a tabii ki giriş yapması. Google gibi bir dev kendi yazılım dilleri içerisinde Python'a ayrı bir yer ayırıyor Van Rossum sayesinde. Çünkü neden? Zaten geliştiricisi, yani bulan adam Adamların ekiplerinde ve kendi arka planda Java ve işte C, C plus vesaire bir sürü diller kullanmasına beraber artık Python'da yer veriyor ve kendi yazılım teknolojisi içerisinde Python'da aktif olarak kullanmaya başlıyor. E tabi diğer firmalar durur mu? Onlar da diyor ki bunu Google kullanıyorsa evet bir bildikleri vardır. Biz de Python'ı kendi yazılımlar içerisinde kullanmaya başladık. Bunlar Wikipedia, Yahoo, CERN, NASA gibi kur-, gerek kurum firmaları gerekse bireysel yani şirketler Python'ı kullanmaya başlıyor. E, şu an günümüzde birçok sosyal medya ağının altyapısında da Python kullanılabilmektedir. Bunların başlıcaları Facebook, Instagram, Reddit'in hatta tamamı arka planda web servis ayağında Python'ı kullanmaktadır. Hatta bugün evlere kapandığımız bugünlerde e, online video kiralama hizmeti sunan Netflix'in arka web servisleri tamamen Python'a yazılmıştır. Bununla ilgili de Netflix'in çok beğendiğim bir blogu var. Bunu da takip edebilirsiniz. Orada nasıl e, video işleme vesaire yaptığını anlatıyor ve Python'ı ne kısımlarda Big Data'da nasıl kullandığına ilgili detaylı bir veri paylaşıyor ve çok güzel bir şey. Yani birçok firmanın da bu yolu izlemesini tavsiye ediyorum. E, çünkü çok yararlı şeyler öğrenebilirsiniz. Aşağıda linkini bırakıyorum. Lütfen oradan inceleyin ve hani nasıl olduğuna dair bir fikriniz olsun en azından. Python oldukça genel bir yazılım dilidir. Yani gerek web servis olsun, gerek büyük veri işleme olsun, gerek görüntü analizi olsun, gerek I O T, I O T olsun. Birçok kısımlarda geliştirilen ek library'leri, kütüphaneleri var. Birçok firma bu yüzden tercih sebebi, birçok firma bu yüzden aktif olarak kullanıyor. Üniversitelerde veri analiz kısımlarında, şirketlerde büyük verilerde aktif olarak Python kullanılmaktadır. Haziran iki bin on dört yılında yapılan bir, e, incelemede, bir araştırmada Amerika'da yer alan ilk on üniversitenin yüzde sekseninde, otuz dokuz üniversitenin yüzde yirmi yedisinde Python programlama başlangıç dili olarak kullanılmaktadır. Ülkemize geldiğimiz zaman Berlin Malkoç, e, hocamız temel bilimler ve mühendislik eğitiminde programlama dili olarak Python diye bir, e, makale yayınlamıştır. Bunu alt kısımda linkini koyuyorum. Buradan da inceleme, inceleyebilirsiniz. Python veri ve madenciliğinde R programlama dilinden sonra ikinci, e, en çok kullanılan programlama dilidir. E, GitHub'da en büyük kod kütüphanesine sahip olan dördüncü dilken Stack Overflow'da en büyük komüniteye sahip beşinci yazılım dilidir ve Meetup'ta üçüncü en büyük topluluğa sahip olan yazılım dilidir. Peki Python dediğimizde bunu P L P'ye göre, yani istatistiklere göre değerlendirmemiz gerekmektedir. P L P datalarını Google Trend üzerinden almaktadır, almakta olduğunu belirtmektedir. Burada gördüğümüz gibi Python iki bin yirmi senesine ait verilerine bakıldığı zaman iki bin yirmide bir nokta bir nokta altı, yüzde bir nokta altı daha yükselme görülmektedir. Ardından Java ve JavaScript gelmektedir.
Bu iki bin yirminin verileri. Bir de bunun e, yıllara göre kırılımına baktığımız zaman, yani diğer yazılım dillerinin kırılımına baktığımız zaman burada karşımıza Java ve Python'ı karşılaştırmak daha doğrudur veri analizinde. Bu iki bin beş, iki bin on, iki bin on beş ve iki bin yirmi, yirmi yıllarında Python'ın yükselişini çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. iki bin beşte yüzde dört iken bugün yani iki bin yirmide yüzde otuz ikilik bir dilim koparmış. Bu Python gibi bir yazılım dili için, yani arka planda büyük firmaların yer almadığı bir yazılım dili için müthiş bir rakamlar. Burada Java öncesinde, yani iki bin on beşten öncesinde yukarıdayken iki bin on altı iki bin on yedi yıllarına geldiğimizde, yani bu, e, aslında iki bin sekiz bu Google'ın, yani diğer firmaların yavaş yavaş tamamen Python'ın farkındalığının farkına varıp, e, kendi projelerine yer almasından dolayı yani iki bin yirmi yılında şu anda Java'nın önüne geçip, e, tamamen birinci sıraya oturmuştur. E, burada farklı yazılım dillerine de bakabiliriz. E, buna R, e, R, tekrar, e, Python, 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 bir de buna diyelim ki Java. E, tabii burada seçeceğimiz yazılım dillerinin, e, kullanım amaçları birbirinden farklı ol-, olmasından dolayı, e, seçimler, hani mesela R'la Python aslında, e, bazı projelerde, bazı yapılarda kıyaslanabilir. Yani bunu data analiz kısmında R her zaman Python'ın önündedir. Lakin genel bir değerlendirme yapmaktadır P L P Index. Bir de burada Objective-C, bir de C plus, C, C plus eklemek istiyorum. Baktığımız zaman grafik bayağı bir karıştı. Şu anda liderliği, e, Python almakta. Ya bunu şunun için gösteriyorum arkadaşlar. Ya Objective-C, Java, C plus, R bunlar, e, gerçekten hani yani özellikle e, C için söylüyorum, C ve Java için söylüyorum. Yazılımın, e, temelleri bunlar. Yani daha doğrusu C ve C plus için konuşuyorum. Yani Java C ile yazıldı. Öyle söyleyeyim size anlamanız için tam olarak yerini. Ama Python'a baktığımız zaman yani, e, iki bin beşten iki bin yirmiye kadar yani yükselişini çok ciddi bir oranda görebilirsiniz. Ve şu an liderlik koltuğunda oturmakta. Burada siz de bu siteye girip, e, siz de kullanmış olduğunuz yazılım dillerini burada kıyaslayabilir, bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi, e, yükseliş devam ediyor. Ve hani şöyle söyleyeyim size, eğer bir yazılım dili öğreniyorsanız o yazılım dilinin muhakkak, e, yani beş on yıllık süreçte neler yapabildiğini muhakkak göz ardı etmeden bunu takip ederek yapın. <clears throat> Programlama dillerinin popülaritesini inceleyen bir diğer kaynak ise TIOBE Index'tir. TIOBE Index'in birçok kaynaktan veri sağlar. Bunlar dünya genelinde uzmanlaşmış mühendis sayısı, bir dilde uzmanlaşan yazılımcının artması o dilin popülerlik ve iş potansiyelinin olduğu anlamına gelir. Programlama dilinde eğitim içeriklerinin adedinin artması o dilde ait öğrenme talebinin olduğu anlamına gelir. Son olarak da internet üzerine yapılan aramalar ve tıklamalar o dilin halk arasında popülerliği olduğu anlamına gelir. Yalnızca dikkat edilmesi gereken husus en iyi programlama dili veya en çok kod yazılan programlama dili anlamına gelmez. Yani TIOBE Index'in inceleme kriterleri bunlardır.
Bu verilere bakarken bunları göz önünde bulundurun lütfen. TIOBE Index'in önümde karşımda olan Mayıs iki bin yirmi yapılan analizler sonucunda çıkan verilerdir. Burada baktığımızda birinci sırada C, ikinci sırada Java, üçüncü sırada Python'ı görmekteyiz. Buradan e, grafiği biraz okumak gerekirse e, C Mayıs iki bin on dokuzda ikinci sıradayken Mayıs iki bin yirmide birinci sıraya yükselmiş. Bir ardından bunu takip eden Java'yı görmekteyiz. Java e, Mayıs iki bin on dokuzda birinci sıradayken Mayıs yirmide ikinci sıraya düşmüş. Lakin bizim burada şu an incelemiş olduğumuz yazılım dili olan Python Mayıs iki bin on dokuzda dördüncü sıradayken Mayıs iki bin yirmide üçüncü sıraya yükselmiş. Buradan da e, değişim oranlarını görmekteyiz. Yani e, C'ye baktığımızda artı iki nokta seksen iki artarken Python bir nokta yirmi dokuz yükselmektedir. Yani bu e, C ile Python karşılaştıramayız. Yani şöyle karşılaştırmayız. Yani Python'ın arka planında C, Java'nın arka planında C olduğunu düşünürsek e, çok adi bir karşılaştırma olmaz. Daha videomuzun ilerleyen kısımlarında daha detaylı bunların karşılaştırmasını yapacağız evet, ama şu anki kriterde C'nin geçmişine bakıldığı ve şu an kullanım oranına bakıldığı zaman Python'la ciddi bir rekabet içerisinde olduğunu çok rahat söyleyebiliriz. Peki arkadaşlar, bir yazılım dili ilgili e, geliştirme ortamları da çok önem arz etmektedir. E, bu ekranda görmüş olduğunuz e, web sitesi benim kendi blogum. Buradan da detaylı inceleme yapabilirsiniz. E, I D E'lerle ilgili, e, yani Python I D E'lerle ilgili bir sürü I D E'ler var. Bunlar ister online ister lokalizde olsun kullanabiliyorsunuz. I D E'nin açılımı Integration Development Environment. Yani bunu Türkçe çevirmek gerekirse de e, tümleşik geliştirme ortamı olarak söylenebilir. Bunlarda kullanılan online I D E'ler var. Yani başlangıçta online, daha sonra lokal çalışanları ele almak istedim. Online Compiler diye bir tane I D E'miz var. Bu herhangi bir üyelik gerektirmeden elinize geçmiş kodları deneyebilirsiniz. Yani şurada da resmi var ama biraz küçük bir resim koymuşum. Buradaki U R L'den de erişebilirsiniz. Artı e, üniversitelerde, eğitimlerde veri analiz kısımlarında en çok kullanılan I D E'lerden bir tanesi ve en çok sevilen I D E'lerden bir tanesi de Jupyter Notebook. Jupyter Notebook'u tek başına kurmanızı tavsiye etmiyorum. Ben Anaconda ile beraber kuruyorum. Anaconda bu arada e, veri bilimi ve makine öğrenimi için oldukça popüler bir dağıtımdır. Anaconda'nın içerisinde NumPy, Pandas, Matplotlib ve benzeri bir sürü kütüphane e, embedded, yani içerisinde e, default olarak yer alarak gelir. E, üniversitelerde ve birçok yerde çok sık kullanılan bir I D E'dir. Avantajı hem kod yazarken hem de e, yazmış olduğunuz kodların çıktılarını e, bir şekilde, yani bu üniversitelerde kullanım amacı şu şekilde, hani hocanız size bir ödev veriyor ve siz bununla ilgili bir geliştirme yapıyorsunuz ve sonuç çıktılarını alıp yazdığınız notlarla beraber hocaya test etmek istediğinizde üniversite genelde e, Jupyter Notebook kullanıyor bu nedenle. Çünkü bir hocaya bir mail üzerinden geliştirmiş olduğunuz kodları ve çıktılarını ve notlarını beraber göndermenin tek yolu, yani tek yolu demeyeyim de en çok kullanılan kısmı Jupyter Notebook'tur.
E, Python'la beraber default olarak gelen bir de I D E var. Yani Python'ı kurduğunuz zaman beraberinde I D E e, I D E'si de gelmektedir. Aslında bildiğimiz bir notepad gibidir. Yani burada küçük bir resim var. Buradan bakarsınız ama e, zaten bilgisayarınızda Python kuruluysa default olarak Python'ın yazdığınızda, yani ister Windows ister Mac kullanın, e, I D E direktman bu açılmaktadır. Buradan e, kod geliştirebilirsiniz ama ya birçok eksiklikleri var. Hatta şu üç, üç, üç içerisinde bir güncelleme aldı ve artık o, e, yazım anında da hatalarınızı bildirebiliyor. Daha önce böyle bir özelliği yoktu. Bu da şu anki güncellemeyle beraber gelen bir şey. Daha sonra Sublime Text var. Bu aslında birçok web geliştirici veya masaüstü geliştiricinin kullandığı e, çok oldukça popüler bir I D E. Ama tabii ki kötü tarafı şu, ücretli bir I D E. Daha önce ben bunu kullanıyordum ama daha sonradan e, aşağıda göreceğimiz olan bir I D E var. E, o geldikten sonra Sublime Text e, çok fazla kullanmıyorum ama birçok yazılımcının aktif olarak kullandığını bunu görebilirsiniz. Atom var. Open source, e, open source yani özgür bir yazılım e, I D E'sidir. E, oldukça kullanışlıdır. Oldukça çok kullanan var ama ben daha önce hiç, yani şu ana kadar yani kullanmam, kullanmadım, fırsatım olmadı. E, Thonny var. E, Thonny yani yazılıma yeni başlayanlar için çok oldukça karmaşık olmasın, basit bir arayüzde olan bir I D E'dir. Bunu da kullanabilirsiniz. PyCharm var. Benim e, kullandığım I D E'lerden bir tanesi bu. E, e, PyCharm e, ücretli lisanslı bir sürümü hem de open source sürümü var ama e, ben daha önce bunu kullanıyordum. Yani ücretli olmasından yana değil ama ya bazı kısımları özellikle de e, versiyon değişiminde, yani iki ile ve üç ile e, farklı projelerde geliştirme yaptığım zaman biraz sıkıntı yaşıyordum. O yüzden bir önceki e, aşkım PyCharm diyebilirim. Şu an e, kullanmış olduğum I D E benim Visual Studio Code. E, bunu çok seviyorum. Birçok farklı yazılım diline desteğin olması, geniş bir library'sinin olması benim çok beğendiğim I D E'lerden bir tanesi. Yani şu an aktif olarak Visual Studio Code'la çalışıyorum. Diğer farklı yazılım dillerinde e, Visual Studio Code'u kullanıyorum. Hem open source hem desteği var, hem kendiniz de buna ekstradan modüller yazıp şeyler ekleyebiliyorsunuz. Benim için çok oldukça yararlı. Ee, Unix ve Mac O S tarafında Vim editörü var. Bunu Unix'çiler çok iyi bilmektedir. Hani ama Windows kullananlar çok e, bilmiyor. O yani aslında Windows'taki C M D'ye karşılık gelebildiğini söyleyebilirim ama e, direktmen e, Core'a e, müdahale edebildiğiniz, yani dosyaları yazma ve okuma e, sınırlı olmadan rahatça açıp yazabildiğiniz bir I D E. E, Unix'çiler çok fazla kullanmaktadır. Daha çok sistemciler bunu kullanmaktadır. Çünkü e, Linux sunucularda vesaire çok fazla kullanılır. E, ya ben kullanmadım. Benim için hani bunun kısa yolları var. Kısa yollarını öğrenmeniz gerekiyor. E, alıştıktan sonra çok kolay olduğu söyleniyor ama ya ben bu I D E'yi hiçbir zaman kullanmadım. Hani e, sadece işte Linux tarafında e, desktop'un olmadığı, tamamen background'da kod yazılan kısımlarda muhakkak kullandım ama yani benim tercih edeceğim bir I D E değil.
Daha sonra da Spyder var. Spyder e, kullanımı daha çok e, büyük veri analizlerinde ve data gör, vizyo, yani görüntülemede kullanılan bir I D E'dir. Burada resimde olduğu gibi büyük verileri işleyip bunları grafik haline çevirmek istediğiniz zaman kullanabileceğiniz güzel bir I D E'dir. E, ben hani bir iki defa kullandım. Çok aktif olarak kullanmadım. Bu arada bu blog, bu videonun e, yazılı bir şekilde de incelemek isterseniz e, kendi bloguma, yani yalçın demir yalçın nokta com'a girerekten bunu ve birçok daha fazla makaleye erişebilirsiniz. Python üst seviyeli bir yazılım dilidir. Ya üst seviyeli, alt seviyeli, orta seviyeli, biraz da bu kavramı değinmek istiyorum. Ee, bir yazılım dili ne kadar çok e, insanların anlay- anlayabileceği düzeyde yazılıyorsa, yani şöyle ki bilgisayar sıfır ve birlerden anlıyor. Bizler e, yazılardan, tekstlerden veya konuşmadan anlayabiliyoruz. Bizim yazdığımız kodun bilgisayarın anlayabileceği şekilde hale gelmesi compile işlemi, yani derleme işlemi anlamına geliyor. Python e, daha önceki yazılım dillerinde olan birçok şeyi e, yazılımcının işini kolaylaştırmak adına diskalifiye etmiş. Bunlar nokta, virgül, parantez, süslü parantezler vesaire. Bunları tamamen kaldırıp girintiler şeklinde, içe doğru girintiler şeklinde bir yapı kullanmış. Bunu Python kodlarını incelediğinizde görebilirsiniz. Bu hem avantajı aslında hem dezavantajı olarak görülüyor. Ee, şu anda aslında üç tane şey var. Ee, üç yani üç kriter ayrılıyor. Ee, yüksek seviyeli diller, orta seviyeli diller ve düşük seviyeli diller olarak üçe ayrılıyor ama ben iki kısımda incelemeyi daha doğru buluyorum. Yüksek seviyeli diller ve düşük seviyeli diller olarak. Yüksek seviyeli dillere baktığım zaman Java, C Sharp, P H P diyebiliriz. Düşük seviyeli dillere baktığım zaman da COBOL, C, Assembly diyebiliriz. Ee, ya şöyle incelemek gerekirse C'ye baktığımız zaman yani yapabileceğimiz şey sınırsızken, sınırsızken ama kod yazarken gerçekten çok zorlanıyoruz. Çünkü e, bütün library'ler, bütün e, yapıları, pointer kavramı vardır C'de. Çok zorlanılan bir kavramdır. Her şeyi, yani cache'leri, her şeyi kendiniz takip etmeniz gerekirken e, yüksek seviye dillerde bunu program kendi arka planında kendisi yazılımcıya yük olmadan gerçekleştirilir. Bir yazılım dili ne kadar yüksek seviyeli yazılım dili ise o kadar insanın anlayabileceği bir şekilde yazılabiliyor demektir. Ne kadar düşük seviyeli bir dilse de makinenin o kadar anlayabileceği anlamına gelir. Ee, bir yazılım dilini, yani Python'ın kod yazmaya başladığınız zaman normal konuşur gibi kod yazabilirsiniz. Ama e, o yüzden Python'ın avantajı dediğim gibi konuşulduğu gibi yazılan bir dildir. Ve e, daha önce başıma çok fazla geldi. Yani kodla uğraşan arkadaşlarımız anlayacaktır beni. E, bir yani beş yüz satırlık bir kod yazıyorsunuz ve o an bir dalgınlık sebebiyle e, klavyeden bir tuşa bastığınızda, ya beş yüz satırın içerisinde bir yere bir yanlış nokta koyduğunuzda, derlediğinizde bu hata karşısına çıkıyor ve bir türlü beş yüz satırı incelemeden bulamıyorsunuz. Ama Python demiş ki ben süslü parantezi, virgül vesaire atayım. Sade okunaklı bir yazılım dili olsun ve girintilerden oluşsun.
E, bu sayede çok daha rahat, hızlı kod geliştirebilirsin. Bu hem avantajı hem de dezavantajı anlamına geliyor. Şöyle ki C'de derleme yapıldığı zaman parantezlerle vesaireler belirtildiği için e, bilgisayar bunu çok çabuk derleyebiliyor ve çok hızlı şekilde çalıştırabiliyor. Ama Python'da bu dinamik kodlama sayesi yüzünden derlerken girintiler ve çıkıntıları, satırları okurken girinti ve çıkıntılara baktığı için çok daha uzun zamanlı derlenmekte. Çok daha uzun e, çalış, yani uzun dediğimde C ile C, C ile Python arasında bir altı saniyelik bir e, çalışma zamanı e, meydana getirmektedir. Bunu daha detaylı şekilde videonun ilerleyen kısmında size anlatacağım. Şimdilik bu kadar yeter. Çok fazla da bu konuya girip de kafanızı karıştırmak istemiyorum. Hani elimden geldiğince sizlere basit şekilde anlatmak istiyorum. Çünkü çok fazla teknik bilgiye girdiğim zaman e, yazılımı bilmeyen arkadaşlar ve yazılıma bir yerden başlayan arkadaşlar için, yani başlamak isteyen arkadaşlar için Python çok e, güzel bir dil. E, bunu da çok teknik veriye, çok teknik dataya girerekten kafanızı karıştırmak istemiyorum. O yüzden şimdi yani bu kadar. Python'ın alt seviye yazılım dillerine yaklaştıran özellikler. Ya bir yazılım derlendiği zaman bellekte bir yer kaplar. Bunu alt seviyeli yazılım dillerinde, yani C'de, e, Assembly'de vesaire dillerde kendiniz bunu kontrol etmek durumundasınız. Yani bellek yönetimini kendiniz yazmak durumundasınız. Ama yüksek seviyeli dillerde, yani Java, C Sharp gibi dillerde bunu yazılım dili kendiliğinden otomatik olarak arka planda kullanmadığı nesneleri kendi otomatik olarak temizlemektedir. Python'da ise bu ister kendiniz yapabilirsiniz, ister Python'a bırakıp hiç dokunmadan default olarak e, kendisi arka plana temizler. Bu kimi zaman sıkıntılar meydan vermektedir. Örneğin büyük veri işlemler, işlemlerinde eğer bunu kendiniz kontrol etmezseniz RAM e, hatası alabilirsiniz. Bu nedenle çoğu yazılımcı e, kullandığı projeye göre ister kendi kontrol etmekte, isterse bu işlemi Python'a bırakmaktadır. Python yavaş bir yazılım dili midir? C'ye göre, C plus plus'a göre evet yazı, yavaş bir yazılım dilidir. Ee, bunun hızlandırmanın yolları var mıdır? Vardır tabii ki de. Python'a yazmış olduğunuz bir kodu e, çeşitli uygulamalar kullanaraktan Assembly'ye veya C'ye dönüştürebilirsiniz. Ama bu e, yavaşlık şöyle ki, dediğim gibi C ile e, derlemiş olan bir yazılımla e, Python'a yazmış olan bir kod e, yaklaşık bir altı saniye, yani tabii projenin büyüklüğüne göre değişmektedir bu süre. altı saniye ya da yedi saniye gibi bir süre kaybetmektedir ama burada ele alınması gereken konu şu aslında. E, derleme zamanı ile e, geliştirme zamanını kıyaslamak gerekir. Yani şöyle söyleyeyim, size bir proje geldi. Projeyi bitirmek istiyorsunuz. Size verilen süre üç ay. Bu üç ayın üç ayını, yani iki ayını e, bununla ilgili algoritmaya ayırıp yazılım geliştiriyorsunuz. Ve üç ayda projeniz çıkıyor. E bunu C ile geliştiriyorsunuz. Yani C ile bu üç aylık zaman diliminde kod geliştiremezsiniz. Yani e, istenilen özellikleri, yani Python'da daha fazla şey geliştirebilirken C'de bu, bu denli geliştiremezsiniz. Ama C ile geliştirdiğiniz proje herhangi bir hata almazken, herhangi bir problem yaşamazken, uzun soluklu olabilirken Python'la bu ilerleyen safhalarda sorun meydana getirebilir. E, Python'da yazılan bir kod e, sizden başka sonraki gelen yazılımcılar çok rahat okuyup çok rahat geliştirmeye devam edebilir ama C ile yazılan bir kod e, bu çok fazla mümkün değil. Sizin yazmış olduğunuz her library, her kütüphane teker teker inceleyip koda hakim olması gerekir. Bu da Python'ı C'ye göre avantajlı ve dezavantajlı olarak ele alınabilir. E, C ile yazdığınızda çok daha hızlı çalışır. Çok daha hızlı, verimli çalışır ama Python'ı yazdığınızda çok küçük farklarla e, çalışır ama yani o kadar çalışmaz. Bu da makine gücünü artırarak Python'da C gibi çalışması sağlayabilirsiniz. Yani her zaman çalışma zamanı, e, yani kodlama zamanı çalışma zamanının üstüne gelir. Çünkü şu zamanda teknolojinin geçtiği bu zamanda programlamanın basit ve hızlı şekilde geliştirilmesi gerekmektedir. Bunu Python çok daha rahat sağlamaktadır. Arkadaşların sorularından bir tanesi de şu. Bir C Sharp'la veya Visual Basic'le bir kod yazdığım zaman direktmen bir exe'ye dönüşebilirken, e, tabii Windows tarafından konuşuyorum. Python'ı yazdığımızda e, P L dosyası şeklinde bir script e, oluşuyor ve ben bunu bir exe'ye, bir hani direktmen kurulum dosyasına çeviremiyorum diye. Ya şu Python'da şöyle bir durum var. Eğer bir kod yazdığınızda bunu bir pakete, bir installer'a, yani bir direktmen tıkla çalıştıra dönüştürmek istiyorsanız C X Freeze veya PyInstall gibi üçüncü part e, uygulama kullanmaktasınız. Bu uygulamalar e, C Sharp'ta yazdığınız bir koda exe'ye tıkladığınız çalışması gibi Python'da yazmış olduğunuz bir G U I arayüzünü aynı şekilde çalıştırabilirsiniz. Son olarak da veri bilimi ve e, görüntü işleme, makine öğrenimini ele almak istiyorum. Daha önceden bahsettiğim, videonun daha başında bahsettiğim gibi R programlama dilinden sonra ikinci e, veri işleme kütüphanesi Python'da yer almaktadır. Buna bağlı olaraktan da bildiğiniz üzere makine öğrenimi ve yani machine learning, deep learning e, gibi e, teknoloji konularında da Python ağır bir üstünlüğü var. E, görüntü işlemede makine öğrendiğimiz zaman e, internet arama yaptığınız zaman sürekli Python karşısına çıkmaktadır. Yani şu an e, yüzde seksenlik dilimde Python ağır bir e, şekilde kullanılmaktadır. Eğer makine öğrenimine, görüntü işlemeye, ses analizine, e, veri bilimine, büyük data, big veriye eğer incelemek istiyorsanız veya uğraşmak istiyorsanız muhakkak Python'ı ucundan yanından öğrenmeniz gerekmektedir.
Bu sizin çok zorlu olmayacaktır çünkü oldukça popüler kütüphaneleri vardır. Bunların e, açıklama kısmında ve blogumda e, detaylı şekilde inceleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük de bu videodan bu kadar olsun. Biliyorum biraz süreyi e, uzattım ama gerçekten anlatmak istediğim o kadar çok şey vardı ve elimden geldiğince bunu kısaltarak yapmaya çalıştım ama yani e, ancak bu kadar kısalabiliyor gerçekten. İlk video olması sebebiyle lütfen e, e, söz takılmalarımı, şeyleri maruz görün. E, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.